Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni tık savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Mıstık var, hoş geldin abicim.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Mıstık'la double akıyoruz. Aa, şu şeyleri atayım. Bu harita biraz hızlı bir harita Mıstıkcan. Ee, nereden rushlarlar? Karşıdan mı? Şuradan mı? Karşıdan mı? Şuradan.
Karşı git.
Hmm. O bu tarafa. Bakıyorum ben iki tarafa. Ha tamam, Mıstık sağ tarafımızdaki rushlıyor bize. Elmas tarafımızdaki. Arkadaşlar bu arada Mıstık'la daha fazla Bed Wars için videolar beğenmeyi unutmayın. Ben de şöyle elmasımıza doğru bir ya. Düş herif. Mıstık bunlar ranklı team'di sanırım White. Ama bize söker mi? Sökmez kardeşim.
Sökmez.
Oy manyak, bu kadar eko yapma Mıstık direkt.
<chuckles> Elenirsek.
İlk bunlara elenirsek çok üzücü olur bak, ben sana diyeyim.
<chuckles>
O tek başına mı lan? Yo. O zaman sana şöyle bir şey yapayım ben. Ben de geliyorum abicim hemen. Süpersin, süpersin. Gri bize gelmiyor. Koruma geliştirdim. Mıstık ah.
Tamam, birinin canı çok az. üç dört.
Tamam. Ben önce yukarıya bir yol yapıyorum bunlara. Aa, oğlum tek vuruşu kalmış.
Endstone'lar.
Ben niye intihar saldırısı yaptım? <laughs> Endstone mu?
Aynen.
Tamam. Mıstık sakin.
Bir T N T akabilir hele.
T N T ya da var mı şurada altın? Oy ya Mıstık sen kralsın. T N T alıp geliyorum. İki tane kılıç aldım yanlışlıkla. Şuraya atayım malzemeleri. Unutuyorum bazen. Mıstık aynı oyalamaya bak abicim. T N T aldım geliyorum ama başımda T N T şeyi çıkacak değil mi onlara? Ha, ben de T N T olduğunu bilecekler.
Aynen.
Mıstık aşağıdalar, sana geliyorlar, dikkat et. Gelmeye çalışmıyorlar ha.
Ben zemini hazırladım Ali abi.
Gelmeye çalışmıyorlar garip bir şekilde Mıstık sana. Şuradan bırakıyorum. Şurayı daha, daha zayıf gördüm orayı. üç, iki, bir. Kırdım.
Çok az canı kaldı bir.
Hadi be. Kunubo Mıstık, şu Kunubo Kunubo. Aa öldü biri.
Oy güzel.
Ben öldürmedim ki Mıstık kendimi. Ama Mıstık.
<chuckles> Şey, şey, attım attım.
Olsun olsun sıkıntı yok. Sen ben öldürdüm sandın değil mi o yüzden? Ben şurada kılıç aldım bu arada Mıstıkçan. Al al. Buraya malzeme attım, blok al.
Yo, ben de kılıç aldım, blok da aldım.
Tamam. Hadi bakalım. Let's go. Geliyorlar. Bir tanesi geliyor daha doğrusu. Ya. Bir kişi yani.
Oo güzel vurdu.
Oy.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Güzel.
Oha Mıstık düştüm. Mıstık düştüm.
Eyvah.
Kendi kendime düştüm. Herif bana dokunmadı. Ya tam e, geçiş yaparken vurayım da düşüreyim istedim.
Bu ne yiğit cengaver.
Helal be.
<chuckles>
Helal aslanım benim. Mıstık bak ben ne zaman videoya girsek kötü oynuyorum, farkında mısın?
<chuckles> Estağfurullah Ali abi.
Demin arkadaşlar bir ısınalım diye bir el girdik.
Senin kötü oynayışın benim iyi.
Estağfurullah canlı yerim. Bir dedik ki oynayalım bir ısınalım. Win aldık hem de kocaman arada hem de baya baya iyi oynayan elemanları. <laughs> Videoya girince Mıstık'la iki, özellikle ben konuşarak oynadığım için alırız.
Zor oluyor.
Neyse önemli değil.
Aynen.
Millet zaten hani bizim burada mükemmel oynadığımız için izle.
Sohbet
Mıstık ortayı toplamışlar.
Oy. Aqua galiba.
Kim lan o? Gri de olabilir. Gri ile şey uğraşıyor bak. Red. Red griye girmek üzere.
Ali abi Aqua su koruması yapmış. Ben bir deneyeyim mi?
Mıstık Red'in bedi şeyi de yok. Bedi de yok.
Red beni sal. Red değilmiş gibi. Aa pink. Mıstık e, gri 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 obsidyen olmuş. Ortaya otları toplamış.
Geldim, döndüm.
Gri obsidyen olmuş. Ama ifşalamaya gerek yok.
Obsidyen mi olmuş?
Ha.
Oy!
Maalesef abicim.
O zaman bizim de bir obsidyen olmamız var.
Kesinlikle. E, topla ortayı getir. Mıstık red team bitti ya. Aga. Red team belki bitiririz ümidiyle şeye girdiydi.
Tutmadı.
Griye. Parantez içinde bitiremediler. Lan üçle şu, şuraya atayım geri alırız. Ben de şöyle ortaya doğru geleyim mıstık. Sağa sola da bakalım. Aqua su koruması falan yapıyor mıstık. <laughs> Mıstık bir obsidian biri su koruması.
<chuckles> Videoya girdiğimiz
Biz videoya girince niye böyle oluyor oğlum?
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Hayırdır bir şey mi baktın kardeş? Hayda kesiyordu vallahi beni. Daha hala ortaya geliyor mıstık gri. Ortaya gelmeye çalışıyor. Utanmıyor orada. Green yellow.
Sen zırh çekecek.
Evet evet. Kim blue var orada? Blue base.
beş tane sandığa atıyorum Ali abi. Toplarız.
Tamam. Yellow nasıl hala kırılmamış? Ben ona hayret ettim şu anda. Ben yellow kıracağım ya.
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Uyur. Abicim birine baktıydım çıkıyorum. Hoy tamam. Öldürdüm de. Hayır. Arkadaşlar bunu yapmam lazım. Hop. Hayır be. Olmadı mıstık. <laughs> Yellow'a bir şey yaptım da abicim. Baskın denedim. Oo mıstık sen ne yaptın canım? Yedim. Bir an sen kırdın sandım obsidyen olanları olan be.
Kırıldı mı gri?
Yok yok kırdın sandım diyorum.
He. <chuckles>
Başka birini kırmış. Sen kırmadın mı birini? Yo.
Yok yok, ben kırmadım.
Derliyorum. Şimdi arkadaşlar sakin olacağız. Sabırlı olacağız. Sen bir gelişim yaptın mı abicim şeyleri alıp elmaslar?
Geliştirdim. Ha, yo evet, elmaslarla geliştirdim.
Tamam. Süpersin. Blok sesi duydum. Bize biri gidiyor olabilir. Görünmez olabilir.
Trap var da.
Ben dönüyorum. Bir, bir şey sesi duydum eminim ya.
Hayır, hayır, hayır. Gri ortaya topladı gidiyor.
Trap geliştireceğim hemen. Aa ne oldu?
Ya bu neyin?
Ha tamam. Bunları ver bakayım. Şöyle. Mısık obsidian olacağız değil mi abicim?
Evet, evet.
Tamam beş tane varmış burada.
beşte getiriyorum.
Harikasın. Ben base'den ayrılıyorum sen geliyorsan. Mısık trap geliştirdim bir tane. Şu süt olayı biraz sıkıntı ama ya.
Tamamdır, eyvallah.
Hani süt içip gelebiliyorlar ya.
Dilleri yanmasın.
İşte, oy mıstık tam söyleyecektim.
Hemen obsidian. <chuckles>
İşte. Sen de alıştın artık ha.
Alı eee
Greenler nerede? Griler. Base'inde. Obsidiyeni arttırıyorlar mı? Ne yapıyorlar lan?
Zırh üç oldu Ali abi.
Mıstık obsidyen full opsi olmamış olabilirler ha. Elinde obsidyen var çünkü bunun. Ekstra mı aldı acaba? Körlük kaç yıl sürüyor acaba? Deniyorum.
Dene Ali abi, o kadar şey değillerdir ya.
Fuller ya.
Ekstra niye almış?
Hani öl... Oh! Mıstık Green'in biri hile sanırım. Abadi var ya, çok garip vuruyor. Ya da bende bir anlık fena lag oldu. İkisinden biri.
Lag da olmuş o sunucu kalabalık ya Ali abi.
Muhtemelen. Ya geçen bir tane video çektim Mıstık.
İzledim izledim.
Herkes durarak gidiyor. Muhtemelen lag oldu o zaman.
O işte beraber oynadığımızda da öyleydi bizde <chuckles> Kerim abiyle.
İnviz alıyor. Vallahi. Bu arada arkadaşlar doktor olsaydı onu da getirdik de doktor gelmedi.
Fena ya.
Bugün şu an.
Kalabalık olunca demek ki Ali abi oluyor. Sunucuda genel var.
Aynen öyle abicim. Mıstık Green'in bir tanesi inşallah laglıdır. Bir garip vurdu çünkü. Aklında tut ama bak şu şey. Abadi var ya, Abadi. Abadi diye köpek ismi değil mi diye Abadi şeyin bizimkilerde. <laughs>
<chuckles>
Rahat dur abadi.
Bilenler yoruma. Şunun tadını bilenler bir yoruma yazsın la.
Yorum arası.
<laughs> Şunun adını bilenler diyormuş Mustafa.
<chuckles>
Şunun adını bilenler bir yoruma yazsın. Beyzdesin değil mi sen abicim?
Evet, evet base'deyim.
Heh. Sen, ya gri bizim hani koruma geliştirdikten sonra sen gri renk gibi duruyor da. Mıstık griler sağ taraftan gelmeye çalışıyorlar bize.
Bize.
Ha, Cücük Ramazan'a bak hele.
Ba
Artık gelemiyor tabi de. Baba o da bana bomba atıyor. Aha. Mustafa.
A! <chuckles>
Hele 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 hele.
O zaman griye geçmiş olsun.
Eles abi de egoya bak. Mıstık sen hiç... <laughs>
<chuckles> Allah bomba atacak.
Allah nasıl korktum. Nasıl korktum ya. Mıstık ben oyalıyorum. Seni görmedi muhtemelen. Tamam bana T N T kurdu. Mıstık ben yukarı mukarı çıkmış gibi yapıp oyalıyorum.
Tamamdır. Altın kazma var ama kırılır herhâlde.
Ulan bende elmas vardı ya.
Lan çekil.
Mıstık.
<chuckles>
Biz kendimiz görmüyoruz, nasıl gördün ya mı dedin?
Bomba attı. <chuckles> Yok ya, üstte görürdü. Bloğu da almadım bilerek. Adam fark etti ya.
Eee? Lan? Blok kırıldı, geri geldi kendi kendine.
Ne oldu? Haydi lag'a bak.
Mıstık şey e, ofisine tık diye kırılma sesi geldi. Nasıl oldu öyle ya? Şundan ne yapalım? Neyse sıkıntı yok.
Ana bu tek kişi kalmış.
Harbi mi diyorsun? O zaman ona şöyle bir jumpingo yapalım.
Ba ba ba. <chuckles> Bomba atlaması yapıyor.
Yapıyor mu? Oğlum ayrıca herif iyi oynuyor. Biz bu herifi niye bu kadar küçümsüyoruz Mıstık?
Hani şey. Herifi ciddiye almamız lazım.
Kazma olsa kıracağım da demir kazmayla kır
Bende var mıstık. Geliyorum, sen bir tur daha öldürürsün. Ya da beraber bir tur öldürürüz. Tamam mıstık, sen koruyorsun beni. Aa mıstık kırıldık. Neyse artık. Aa bak baga bak mıstık.
Obsidiyeniz obsidiyeniz.
O, obsidiyene dokunur dokunmaz kırıldı biliyor musun?
Haydi.
Mıstık sen intihar mı ettin, atladın mı?
Adam daha tahtayı kıramadı. <chuckles>
Sen anladın mı olayı mıstık? Harbi baga girmiş.
Anladım anladım.
Dokunur dokunmaz kırıldı obsidyen. Abi.
E, adam a o çok değişik. Adamda da obsidiyen var gözüküyordu.
Evet işte görünüm olarak öyle gözüküyordu. Öldürdün değil mi adamı sen?
Öldürdüm öldürdüm.
Mıstık şu da hatıra abicim. Base'in üstünde.
Oy! <chuckles> Egoya bak.
Vay le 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 le.
Ha, gerçi altı obsidiyen doğru.
Ay. Ben bir demir kılıç alayım. Şunu atarım. Şuna şunu alırım. Jump alırım bir de. Jump çok işe yarayan bir şey bence. Tamam. Şimdi mıstık kim kaldı abicim? Green kaldı.
Yeşil bizi denedi.
Aqua kaldı. Bir tanesi de zaten full su. <laughs> Suyla kaplamışlar.
Su değil, o değişik bir şey yaptı artık.
<laughs> Daha da mı? Hemen geliyorum. Şimdi. O <laughs> mıstık sarı kafana bomba attılar lan.
İyi vurdu. <chuckles> Yo, ben attım onu.
Hop.
Zırhsız olduğu hâlde iyi vuruyor.
İyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor. İyi oynuyor, iyi oynuyor. Oynuyor, oynuyor, iyi oynuyor, oynuyor.
Oynuyor bu oynuyor.
Oynuyor, oynuyor. Herif iyi oynuyor. Ben ortayı toplayıp geliyorum o zaman.
O zaman hedef gri Ali abi. Green.
Aynen öyle. Green. Green baya mıstık green'e elli tane şey T N T bırakalım. Tarumar edelim bunların base'i. Sonra kırarız zaten illaki.
Aynen.
Ortaya.
Aqua da son rakibimiz olsun.
Mıstıkcan sekiz tane emerald topladım ya ortadan.
Ay maşallah Ali abi onlarla bir Green'e operasyon.
Bence ben ne yapayım biliyor musun? Bak dördüne invis jump speed alayım. Dördünü de sana bırakayım. Oha dokuz tane de elmas. Mıstık direkt base'e gidip gelişimler yapıyorum. Direkt direkt direkt. Arkadaşlar böyle oynamamızı daha çok seviyorsunuz biliyoruz. Hani yani bunu bilerek yapmadık ama. Mıstık sen fırını kaç geliştirdin ya? Fırından emerald çıkıyor. Bir daha geliştirdim ben. Biraz abarttık sanki ya. Ya o zaman fırından emerald çıkıyorsa ben bir elmas zırh olayım ya.
Evet evet ol Ali abi.
Oy Mıstıkcan. Dur şuraya atmayayım. Mıstıkcan bak fazla fazla malzeme atıyorum, hazır mısın? Şu. Fazla malzeme bu işte. Şu dediğim.
Oy.
İki tane de elmas. Aa biz trap geliştirelim hemen.
Abi bir gün şey var Ali abi, şeker kurabiyesi var.
Harbi mi? Dur ondan kaç kaça veriyor?
Özellik geliyor ya. Evet. Bir. Bir zümrüt.
Tamam dur onu da alayım da göstermiş olalım. Arkadaşlar ne işe yaramış bakalım. Speed üç mü?
Bir şey galiba
Speed üç veriyormuş ve jump dört. on beş saniye. Jump dört ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz?
Of, invizi içip Ali abi bunu bir yiyeceksin. <chuckles> Uzaya uç.
Vallahi mıstık dur lan yapsam. Invizi, sadece invizi çip onu içeyim. Doğru söylüyorsun aslında ha.
Aynen.
Direkt yeşil o zaman hedef. Yeşil istediği kadar hedef vermeyeyim Tayfun desin bize ne. Hedef o yani, ne yapalım. Ortada bize saldırmayadı zırhsız şekilde değil mi?
Aynen öyle. Hedef o Ali abi.
Tamam abicim. Şuraya doğru geliyor zırhsız la harbi. Invisibility'yi yedim. İçtim. Sugar cookie'yi de yedim mıstık.
Bu bende Ali abi çabuk.
Ben gidiyorum. Invis invis içtim. Hadi eyvallah.
Buna salacağım ben. Öldürsün. E, tamam. Ortada. Biri ortada Ali abi. Sessizleştik.
Diğerini de attım. Kırdım.
Helal.
Selamun aleyküm kardeş. Tamam öldürdüm. Mıstıkcan eğer base'e gelirse sen de base ha.
Bende bende. Yo, diğeri bende zaten, onu ben alacağım.
Güzel güzel arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Hop. Şuradan elmas da toplayayım giderken. Koruma dört olalım. Bu arada base'den emerald çıkıyor, haberin olsun. Full yaptık şeyi. <clears throat> Nerede Mıstıkcan bu adam?
Şimdi düşman yatakları yok. Ha.
Bir kırk kırk oldu bak Mıstık. Nerede bu adam?
O adam şeyde, bizim yan base'de garanti.
Dönüyor mu peki? Yoksa döneyim mi?
Yo, üstüne gideceğim.
Ha anladım. Ne yapıyor bu adam mı dedim Mıstık. O kadar <laughs> ses geldi.
Ne oldu?
Mıstık. Tamam bunu yedim artık kesemez. Elmas zırh mı? Herif elmas zırh olmuş aquadan beri.
Ben benim dedim, aldım.
Hop. Kendimi öldürdüm ya. Çünkü bombayla. Bomba attım mıstık. Ya uf, herifler bayağı iyi kaplamış. Oy base'de de deli malzeme lan.
Fena ya, iyi çıkıyor. O zaman zırhı çekeriz Ali abi.
Mıstıkcan o zaman şu.
Zırhı dört yapalım.
Mıstık inviz alıyorum. Bir de jump alayım dur. Şuraya.
Ali abi gizli mi kıralım yoksa açıktan mı kıralım?
Yani şey çok şey yapmışlar ya, ben bir inviz için üç tane T N T aldım. üç tane T N T bırakacağım her yere.
Ama cam var altında.
Harbi mi?
Bence gizliden kırmak lazım.
Mıstık şey yaparız. T N T ile camı gördükten sonra. Oy sekiz tane. Oy burada da var. Kaç? on tane elmas. Dur bunu base atayım geleyim. Mıstık sen bir dene istersen deneyebilirsin.
Bende de on var. Onu iki zırh çekebiliyoruz o zaman yirmiye.
Gel. Bende de on var. Biriktirip bir şey alak mıstık.
<chuckles>
Ne alak? Zırh kaç abicim? on altı. At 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 mıstık şuraya. on iki.
Oo güzel.
Oğlum bu ne?
Attım Ali abi.
Biz deli gibi. Mıstık biz ne yaptık bugün? Her şey fullleme challenge gibi oldu lan bu.
Fena ya.
Kill pool da açayım al.
<chuckles>
Abi açmışız zaten. Dragon buff'ı açayım bari. Sol tarafı fullledik mıstık.
Şimdi Ali abi.
E trap'i de fulllemişiz biz.
Harbi her şey full.
Full her şeyi fullleme challenge yaptık mıstık haberimiz olmadan.
Ali abi gel gel bodozlama dalalım diye. <chuckles>
Geliyorum. Her şeyi fullledik, aklın hayalin durur. Elmas zırhı saymayalım onlara da.
A, İnviz almamışım.
Ne oldu? Bende var da işte. Bana kadar. <laughs>
Gel gel Ali abi.
Mıstık izle bak. Ha olmadı. Çöp. Oy efsanesi. Geliyor herif, yandan geliyor.
İstediğin yoldan Ali abi yapıştır.
Herif geliyor. Mıstığım şu, o zaman şöyle bir şey yapıyorum abicim bak. Şunu bir tane atayım. Bak benim hiç acelem yok görüyorsun. Aa yanlışla koydum bunu. Mıstık geldi geldi. Tamam ben kesiyorum, sıkıntı yok.
<chuckles> Sen de Ali abi atla atla.
Mıstık su var su. Sünger... Mıstık ben kırıyorum, sen adamı oyalayabilirsen oyala. Bu ne la? Kırdım. Kendimi suda boğacağım ama. Hop.
S kalan da sende Ali abi yapıştır.
Dur şuraya bir yere T N T koyayım da ben. Üşendim ya mıstık orada dışarı çıkmaya. Patlasın. Birden kendim böyle dışarı çıkayım. Oy, base'lerin içini görüyorum bedlerin. Şunu giy. Mıstık sen bitir, sıkıntı yok ya, ben eğleniyorum burada.
Yo yo.
Aa yukarıya gidiyor. Gel la gel la gel la, bir şey yok la. Baba bak mıstık bak.
<chuckles> Ali abi bomba bomba.
Hadi be.
Ali abi al al.
Getir bomba getir.
Getirdim getirdim al.
Lan.
Gitti. <chuckles>
Gitmedi mıstık, gitmiyor. Herife bak.
O gitsin şey.
Herife bak.
Seni bana bağla, bağla,
Oh be.
<chuckles> Oy maşallah kill'e
yine gideceksen kalma, kalma.
Sonunda öldü.
bak.
Oğlum mıstık yirmi yedi kill totalde, biz ne yapmışız oğlum?
<chuckles>
Kaç kaç bed kırmışsın? Taptan bakabiliyor.
Kaç? Sıfır. Ben hiç kırmadım.
Ben dört tane bed ha ben kırmışım hepsini.
Evet, dö hepsini sen kırmışsın. dört tane mi kırdın?
Mıstık bu.
He.
dört tane. Kaç kişi var?
dört tane.
sekiz. Bizden hariç yedi. üçünü kırmamışız sadece mıstık. yedi bedin dördünü biz kırmışız.
Aynen öyle. Gayet çok güzel oyun.
beş tane final kill vardı. Acaba sende kaç vardı? Kaçını biz temizledik? Çünkü bayağı her...
Bende şey on iki. He, ama kaç tane final?
Ha, final'ı kaçtı acaba? Neyse.
Ona bakmadım. beş.
Güzeldi güzeldi arkadaşlar. Çok keyifliydi. İnanılmaz keyifliydi. Mıstığım, mıstık bak seninle girdiğimiz oyunlar böyle güzel oluyor abicim.
<unintelligible> Bir de uzuyor.
Bunu kabullen.
<chuckles> Su yapıyor, obsidian yapıyor.
Uzuyor, daha keyifli oluyor ve ya resmen her şeyi geliştirdik mıstık, her şeyi. Sharpness, koruma, o şey ocak diyecektim.
Aynen öyle, her şey.
Fırın bilmem ne.
Sen full artı oldun Ali abi. Hem elmas zırh.
Aynen öyle.
Bir kılıç eksikti galiba. Aldın mı kılıç? Yok.
Elmas kılıç almadım sadece ya.
Aynen alın.
Gelişimleri yaptık en azından ve mükemmel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Diğer Bed Wars videolarında veya diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.